Puh, kara köpek seni.
Öl artık, ölür müsün?
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ormanda Teemo oynuyoruz. Bu benim ilk videom olacak, o yüzden bir hata olursa kusura bakmayın. Umarım güzel geçer.
Hoş geldiniz.
Yeni sezonda botun jungle'a yardım etmemesi ne kadar kötü değil mi ya? Bir de Teemo'yuz hani. Bol bol mantarlı bir Teemo çekmeyi düşünüyorum. Umarım istediğim gibi bir video olur. Şuna bak ya. Maviye öleceğiz. Umarım bol bol montajlı bir video, LoL video serimize başlayacağız. Umarım e, bir aksilik olmaz ve devam gelir ve beğenirsiniz. En önemlisi size beğendirmek ve e, gerçekten seyir keyif kazandırmak. Umarım keyifli videolar olur. Çok zor dönüyorum ormanı şu an. Öl artık. Öler, ölür müsün? Öler misin? Hadi artık, hadi artık.
A few moments later.
Yampiri'ye gidelim bakalım. Adam almış mı? Almamış. Şöyle yapayım. Gromp'unu çalayım adamın. Ne çalarsam kârdır şu an.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Güzel çaldık. Arayıcı almam lazım. Base atmam lazım.
Bana ne amına koyayım?
Böyle bota doğru gitmek istiyorum. Botta biraz agresif oynuyorlar çünkü. Geçir miyiz?
Yeter lan yeter! Yeter!
Maviden sonra mid'e gideceğim. Hadi oğlum ölün.
Seriye bağladı.
Gerçekten mi?
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Zor bela aldılar onu da ya. Bir çalsaydım. Geliyorum, geliyorum, dayan, dayan, geliyorum, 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 geliyorum. Geliyorum. Biraz daha dayan.
Kara köpek seni.
Öl artık. Ölür müsün? Totemleri kesmiyorlar ya. Sabahtan beri şu totem şurada.
Ağlama hadi oyna.
Ah be, bana geliyor dedim ne güzel. Nashor'un dişini alıp almamayı düşünüyorum şu an. Kararsızım. Acaba saldırı hızı yani güzel olur ya da sadece mantar odaklı mı oynasam?
Yazık kafana.
Öldü mü? İnşallah ölmüştür.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Yok ya, o da ölmedi. Boşa gitti sıçra. Vuralım. Ne kapışıyor ya? Kasadın mı? Ölmedi.
Ulan sen de s**.
Bana kalıyordu be. Geliyorum. Ah, fake o. Mantarlarla oynamak istiyorum ya. Mantarlarla deli bir hasar vurmak istiyorum şu an. Hala Drake alanımız olmadı. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Ya tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Gene mi geldin? Puh.
Tamam, Thresh'i indirdik.
Yanımdan geçti ya.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Yazık oldu çocuğa. Koşuyorum, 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 koşuyorum. Free gördüm. Free gördüm.
Yazık kafana.
Aa, Free için ne kadar saçma öldüm. Ne kadar saçma oldum Free için ya. Çok saçmaydı. Alamet ve ejder almamız gerekiyor. Böyle mantarlarsam gelmesinler diye. Hızlıca base atalım. Varız şurada.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya. Amına
Yine bana kalmadı ya. Koşuyorum, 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 koşuyorum. Hızlan, hızlan. Aa, yemedi. Ölürsün herhalde ya. Gördünüz değil mi? Orada ıska olduğu için <laughs> vuramadı, kaçamadı oradan. Yoksa bayağı bir kaçardı orada.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ne saçma bir tot şey, mantar atışıydı. Yo, başlamamışlar bile.
Faker, what was that?
Tüm adamı yiyorlar burada.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan aceleyim. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum.
Neden Koget'i çekiyorsun? Neden? Baksanıza ya. Bitirmeyin, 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 bitirmeyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.